Ama tabii ki sayı azaldıkça da eksiler artıyor Survivor'da. Bunu da hatırlatalım. Sonuçta birbirinizle oynuyorsunuz devamlı ve artıya geçmek her geçen gün daha zorlaşıyor. Batuhan Volkan'la.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oy sıralaması: birinci sırada Almeda, ikinci Adem, üçüncü Sema, dördüncü Batuhan, beşinci Ayşe, Hikmet, sonra İsmail, sonra Poyraz, sonra Dilşah, Yusuf, Aycan birmiş. Sonra Sevgi, Meryem, bunlar eksilerde. Dilşah'ınki niye bu kadar az çözemedim. Dilşah yani gayet iyi bir yarışmacı. Ayşe'den de üstün ama Sema'dan da bence üstün. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aycan oho bir alıyormuş. Bir bir utanmaz. Rezil diyorum. Arkadaşlar yorumları bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.